Sevgili Zeloş, Zeloş Tuc, Halit Bilgiç abim ben bugün senin doğum gününmüş. Ben de kısa da olsa küçük bir video yapmak istedim. Mutlu yıllar, mutlu seneler diliyorum sana. İyi ki doğdun. Sana, ailene ve bütün arkadaşlarına selamlar olsun. Tekrardan iyi ki doğdun. Görüşürüz.
Merhaba. Merhaba. Zeliha, em gelek sabi xoş te dişînin.
İyi ki doğdun Zeloş abla. İyi ki bizimlesin. Nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Zeloş abla. Nice yıllara.
Doğum günü kutlu olsun. İyi ki varsın.
Doğum günün kutlu olsun Zeloş abla.
Doğum günün kutlu olsun Zeloş abla. Zeloş'um doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun. Seni seviyorum.
Doğum günün kutlu olsun.
Alles Gute zum achtzehnten Geburtstag, Zeloş abla. Ich hoffe, du wirst ein schönes und glückliches Jahr mit deiner Familie verbringen.
İyi ki doğdun Zaloş. Nice mutlu yıllara. on sekiz yaşın sana güzellikler getirsin. Ailenle, sevdiklerinle beraber, bizlerle beraber.
Selam Halam, alles Gute zum Geburtstag. Wir haben dich sehr, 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 sehr lieb.
Onun için yandığımı, defalarca öldüğümü.
Hallo Zeloş, ich habe gehört, du bist achtzehn geworden. Alles Gute zum Geburtstag. Wir sehen uns dann.
Alles Gute zum Geburtstag, Zeloş.
Hallo Zeloş, alles, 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 alles Gute zum Geburtstag. Happy Birthday to you. Liebe Grüße.
Ee, Zeloş dayısı, e, yarın on sekiz oluyorsun. Yani bugün diyelim biz. Doğum günü kutlu olsun. E, Rojbina te piroz be. E, alles Gute zum Geburtstag. Onu da söyleyeyim. Üç dilde olsun. Seni çok seviyoruz dayısı. Seni öpüyoruz. Allah'ım sana uzun, huzurlu ve mutlu, nice sağlıklı yıllar nasip eylesin inşallah.
Zeloş amcam doğum günü kutlu olsun. Ailenle, sevdiklerinle nice mutlu güzel senelere inşallah.
Alles Gute zum achtzehnten Geburtstag, Zeloş. Und ich hoffe, du wirst sehr viel Spaß haben.
Doğum günün kutlu olsun Zaloş amcası. Nice mutlu senelere.
Doğum günü kutlu olsun Zeloş, nice yıllara.
Abla doğum günü kutlu olsun de.
İyi ki doğdun Zeloş, hayırlı ve güzel yaşların olsun inşallah. Nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Zeloş, nice mutlu yıllara.
Alles Gute zum Geburtstag, Zelia.
Zeloş, ich wünsche dir alles Gute zu deinem Geburtstag.
Merhaba Zeloş, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
Merhaba Zeloş'um, iyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz. Nice mutlu senelere. Görüşürüz.
Doğum günün kutlu olsun bir tanem. Seni çok seviyoruz. Hepimiz seni çok seviyoruz. Ben seni özellikle seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki benim yeğenimsin. Buradan oraya kadar kucak dolusu sevgiler. Allah uzun ömürler versin. Allah güzel yaşlar nasip etsin. on sekiz yaşın kutlu, huzurlu, mutlu olsun inşallah. Seni seviyorum bir tanem. Bu da benden sana kalp.
Onun için bittiğimi ama onu.